Anadolu köylerinin geçim kaynakları genelde burada da olduğu gibi tarım ve hayvancılıktır. Asmapınar'da bunların yanı sıra çok önemli bir gelir kapısı olan defne yaprağı ticareti yapılıyor. Mevsimine göre Eylül ya da Ekim ayı gibi toplanmaya başlayan defne yaprağı Nisan ayına kadar devam ediyormuş. Köyde hemen hemen herkes bu aylarda defne yaprağı ile meşgul.
Bunları verelim o zaman tek tek.
Bunlar benim.
İmran teyze kaç tane topladın sen böyle?
Ben 6 tane topladım. Yalnız yapamıyor. Epey yapıyormuş.
Sen tek mi topladın bunları?
Yok, eşim topluyor, evde hiç ayıkıyor.
Muhtarım, bu defne olayı kaç yıldır var bu köyde?
Yaklaşık defne olayı 25-27 senedir bu köyde var.
Geçim kaynağı bu mu?
Kesinlikle kışın mahalle halkımızın geçim kaynağı kışın 6 ay Ekim ayından Mart sonuna kadar defne üretimi köylerimize devam ediyor. Defne üretimi olmamış olsa köylerimizde kışın, yazın da öyle, biz kırsal kesimdeyiz. Yani çok bir getirisi yok. Tarlalarımız tarıma çok elverişli değil. Taşlı, engebeli, parça parça olduğu için defne devlet ormanlarında gerekse tapulu tarla kenarlarımızda var. Yani Allah Teala bizim bölgemize bunu lütfetmiş, ne diyelim. Yani 27 sene oldu başlayalı, her sene 6 ay bunu kesiyoruz.
Evet.
Bir dal kestiğin zaman dibinden fışkın sürüp daha 3-5 tane çıkıyor yani. Allah Teala bize bunlara vermiş bu nimeti. Yani bizim için çok değerli.
Ay maşallah.
Eğer defne üretimi olmamış olsa köyümüzde başka bir çok bir getirimiz yok yani.
Yaşlılık diyorum, kapıya koyacak şey diyeme, ne yapalım, Allah'tan geliyor.
Değil mi?
Ha, kurban olduğum Allah'ım.
Peki yaşını hatırlıyor musun? Kaç yaşındasın?
Benim yaşım 86 yaşındayım. Daha nüfus kağıdım evde.
Maşallah. Sen 86 yaşındasın.
Hah.
Yaprak topluyorsun, getiriyorsun. Ben harıl harıl çıkamadım oradaki yokuşu. Ne yapacağız?
İnanmazsın, 1,5 çuval götürüyorum. Geçen de bir çuvalı daha sor.
Biz bu genç yaşta gurbet bizi bitirmiş, gördün mü? Nefes nefese kalıyoruz buraya gelirken. Dayımla nasıl evlendin? Bana onu söyle bakayım.
Beni çaldılar. Elim sağır varmasın.
Ha ya.
Elim sağır varmasın.
Kaçırdı. Kaçırdı dayım seni.
Beni kaçırdılar. Yalan yok. Ben yalan söylemem.
Evet.
Bir ayağım kıydı, bir ayağım kıydı.
Ya sadece sana özel değil bu. Köylerde genelde böyle oluyor bu işler.
Hepsi öyle. Şimdiki insanlar öyle.
Yapacak bir şey yok teyze. Baktın kayınpederi vermiyorsa damatın kaçırıyor bir şekilde.
Olursa oluyor. Verirsen veriyor, vermesen kız kalkıp gidiyor.
Tabii yani bu kadar basit.
Ne yapacak? Ne yapacak? Bir evvel bir evde duruyorduk dediğin gibi senden de gıtlık senesi işte gıtlıkta.
Evet.
Gerze yandı ya.
Evet. 56 yılında doğru.
Gerze. Ha, öyle değil mi?
Evet.
Ha.
Evet.
İşte Gerze yandıktan kere oldu benim memelem. Oradan yaşım tutmuyordu.
Hmm.
12 yaşında çaldılar beni.
Evet.
Götüne. O bu çürüğü bırakıp gitmedim. Elimi koynumu koydum gitmedim. Öldü yine gitmedim. Gitmem.
Buradan ayrılmam diyor.
Ayrılmıyorum. Bu çürükten ayrılmıyorum.
Bu memlekette
Niye buranın? Çünkü sen burada yetişmişsin.
İşte
Buranın toprağıyla yoğrulmuşsun.
ha ha doğru.
Senin eben, deden, anan, baban burada büyümüş bitmiş değil mi?
Ha, hepsi
Sen şimdi gurbete gitsen duramazsın.
duramıyorum. İlla ki bu çürük. Aha şatıldı Ömer Saç.
Ama sana bu çürük dediğin yer sana şimdi burası bir saray gibi.
Aynı hiç sorma.
<laughs> Ya.
Hiç sorma. Alemin böyle bir diz boyunca yatak olsun, benim de şey olsun, kuru sofa olsun.
Ya tabii.
Rahat ediyorum.
Bir un çorbası pişirir yersin.
Çalmaca diyorum buzdolabı gibi.
Ha.
Çalmaca içiyorum. Dişim tırnağım yok.
Çalmaç.
Ne yapayım?
<laughs> Ne kadar güzel ya. Evet, bugün ne yaptın? Bugün çalmaç ettin mi?
Etmedim. O çalmacı etmedim. Yalan yok.
Ya senin burada, ya burada bak gurbetten Gazi diye bir torunun gelmiş. Ben senin torunun sayılırım. Ya bu adam açsa ne yapacağız bugün?
Ben senin geldiğini bilsem de yine çalmaç bir şey ediyorum ama ne bileyim.
Öyle doğal, öyle samimi ve içtenler ki bu güzel insanlarla sohbetlerin tadına doyulmuyor köylerde.